Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> şu an yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk kanka. Hadi bak.
İnanmıyor musun?
Yok,
Oğlum bu skinleri nereden yapıyorlar? Ama nasıl yapıyorlar aga, ben de merak ediyorum. Aga hani böyle şey falan kameraman falan yapıyorlar ya.
Ne bileyim. Ne bileyim.
Ay tuvalet lava girmiş. Arkadaşlar bakın siz yokken Large Femmen aldım. İşte onun için biz onu beraber almıştık da. Femmen'i kendi başıma aldım. Ondan sonra çok bir değişiklik yapmadım. Bir tane şey aldım sadece. <laughs> Annem. Nam nam arkadaşlar. Tuvalet istiyor da Nightmare modu geçeceğiz. Nam nam arkadaşlar. Eren şu an kendisi bana küstü. Brawl Stars oynayacakmış. Konuşmuyor. Ayı olayı. <laughs> Gel lan. Ha oğlum videodayız. Girsene, ne tribüne giriyorsun?
Hayır oğlum, oynamayacağım.
Götüne sokarsın artık Brawl Stars.
Aynen öyle.
Brawl Stars götüne sokuyor arkadaşlar.
Eskiden derdi. Biraz çok iyi biliyorum ben sana açar ya.
Eskide kalmış olanları şimdi bana anlatma.
Öyle şey. Bir tuvalet çalışıyor.
Aynen. Eskiyse ben niye hala oynuyorum? Sen benle şimdi siktim onları. Nam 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 nam. Oğlum sen benim şey kırmızı lan. Ne alakası? Sen seni idare edersin değil mi? Large Femmen şimdi senin büyüğünü çağıracağım şimdi. Oğlum ha bu da alarmla aynı lan. Anne. Ne ki sokmadım. Ha keşke Large Femmen'i önce deneseydim. Large Femmen'le şeyin aynı olduğunu gördük şimdi. Ağlamak istiyorum. Olsun alarmın da şey olsun. Gönlü olsun diye sokalım biz. Hadi oğlum glass tuvaletleri bu tek başına halledemez. Of large sokuyor. Oha lan. Femmen tek başına glass tuvaleti öldürüyor anasını satayım. Sen bu kadar güçlü müydün kardeşim? İçinden geç onları. Oha dual claw'ı kesiyor. Anne. <laughs> 100 canı kaldı. Oh yapıyor. Oh. Gidiyorlar.
Şu şeyimizi ortaya koyalım. Dual Claw'a tek attığına göre artık para biriktirebilirim. Boss tuvalet senin yapacağın işe sokayım. Niye geldin oğlum sen? Sen de geldin olur mu? Haydi. Haydi sok onu. Nom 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 nom. Sandman. Sandman sokuyor. Sandman boss tuvalete karşıya. Haydi oğlum sen upgrade basacağım. Tamam, boss tuvaleti yap, nam nam yaptık. Boss tuvaleti nam nam yapıyoruz. Mutant tuvaleti nam nam yapıyoruz. Tamam, GG oldu. 1200'e bunu upgrade edeceğim. Arkadaşlar güçlü lan. Cidden arkadaşlar yani abartmıyorum. Cidden güçlü. Sen ben nam nam yap onu. Sen feminsin. Oha, Femmen nam nam yaptı. Ama sen Femmen'i sevmiyordun. Ben seviyorum. Çok güzel karakter. Nam nam yapıyor herkese. Hı? Ya oğlum. Şunu kessenize siz. Allah aşkına. Kesin lan şunu. Hatta. Nam nam. Oğlum Large Femmen içinden geçiyor ortalığın. Lan sen bir gelme gelme. 12.000 canlısın. Anne niye uyuttun lan adamımı? Lan niye uyuttun onu? Niye uyuttun lan onu? Ne günah vardı lan onun? Hadi oğlum. Large Femmen sana güveniyorum. Ben şunu bir koyayım. Hoppa! Size sokacak dayı geldi. Ben de artık upgrade etmeye başlayabilirim. Haydi Femmen. Femmen sana güveniyorum. Aga Femmen'i sen kesinlikle yanlış tanımışsın. Oğlum adam çok güçlü.
İçinden geçiyor ortalığın. Tabi şey abimizin de Sıralar Klopman abimizin de etkisi var. Yok demiyoruz biz. Airplane'i nasıl şey yapıyor? Vallahi çok güçlüyüz arkadaşlar. Oğlum bunun 4 böyle ikisi de üçüncü level ama. Eren kendi başıma Nightmare modu bitiriyorum. Senin yardımına ihtiyacım kalmadı. Zaten daha zor geliyor diyorsun. Lan yavaş gelin öküzler.
Nefret meselesi kesin. Kesin sıkıntılı yapalım, ben de proyum.
Bana ne?
Çok
Bamya'ya diye söylemiştim de. Haydi. Helalsin be. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. Parazitler GG. Ve 4000'e maxlamayı düşünüyorum. Maxlanıyorsun be zaman. Para deli gibi artıyor arkadaşlar. Öyle bir şey. Arkadaşlar şükür yarabbim, bu ne? İçinden geçiyorum. Auto'yu alsam mı acaba? Of, parazit'in içinden geçiyor tek başına şimdi. Sen lan. Versen ben lütfen artık bir şeyler yap ya. Arkadaşlar lütfen sizlerden şunu söylüyorum arkadaşlar. Destekten şey yapın. Ümit yapın. İsmim tabii ki de Oyun TV. Çıkmazsa Yusuf Suat yazın oraya. Gönderemezsiniz. Mesela abi ben like oldum, abone olun falan yazın. İşte pek bana ümit gönderin de diyeyim. Lütfen arkadaşlar. Yardımcıya ihtiyacım var.
Görünmezler falan. Hani en az bir K şey gelsin. Gems gelsin arkadaşlar. Herkes yapabildiği gems yardımı kadar yapabilsin. Hani yapabildiği kadar yapsın. Ne oldu Eren'cim, salak falan diyorsun. Eren'cim?
Evet.
Hayır hayır, niye sinirleniyor onu soruyorum.
Nasıl abi? Ne bileyim.
Ya oğlum 4000'e şunu upgrade etsem değil mi? Oh, 4000'e ben bunu upgrade edeceğim. Bunun daha çok yararı olur. Keşke. Yeter lütfen yeter. Large Farmman lütfen. Lütfen yükselelim. Oğlum sen geçebileceğini mi düşünüyorsun? Roket yavaş gel biraz kardeşim. Yavaş gel. Niye gelmedi lan? Hadi de. Ne defans ya? Oyunun
Hayır.
Ya maxlanmıyor adam, inat etti. Maxlansana Large benim. Eren'in aynı fısıldık meselesi. Hadi Large Farmman be. 6000 para olsun. 6000 para birikebilirim artık. Annen annen o annen.
Çok şükür yarabbim. Gerçekten şükür. Of. Maxladım artık şu Larsen'den ya. Yeter ya. 11 bin mi vuruyor? Öğren. Bak 0.5 saniyede vuruyor. Yani 1 saniyede vuruyor. Vurduğu hasar 11 bin. 11 bin vuruyorsa 22 bin vuruyor abi saniyede. Mükemmel değil mi ama? Saniyede 22 bin. Oğlum niye adamları uyutuyorsunuz lan? Ne suçu var onların? Bokunu çıkarmayın siz de. Bokunu çıkarmayın siz de. Bokunu çıkarmayın. Kankacım biraz durur musunuz? Oğlum 500 para birikecek mi artık? Yemin billahi yetti ya. Haydi içinden geçen benim. Hala şey. Yeter ya. Of. Of tuvaletin birini halletmişsiniz. Ya siz nesiniz be böyle? Nesin be sen mübarek? Aa dur gidin. Nasıl açık kaldı lan o?
Öğrencimiz ne oldu öğrencimiz? Ne oldu oğlum öğrencimiz? Lan Nightmare modda da Evet arkadaşlar. Birazdan bitecek ama. Şimdi ona sokacağım. Geliyor. Of. 4 tane mübarek vuruyor. Mübarek ne vuruyor? Oğlum sen beni niye uyutuyorsun lan? O benim çizgim sen benim. Soğutuyordu o beni. Yürü gidin lan. Oha içinden geçtiler. Of Scientist. Lazer Scientist bir de. Ama içinden geçiyorlar. Nam nam. Nam nam. Nam nam. Onun da içinden geçiyorlar. Nam nam. Bunun içinden geçin bir kere. Nam nam. Nam nam. Nam nam. Nam nam. Nam nam. Nam nam. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Sokarlar böyle. Hava atmayacağım. Maktan mı geçmek? Al. Hallet lan şunları. Oh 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 yapıyor. Ha, boss tuvalet 4.0 bitti. Ama 5.0 geliyor. Şeye. Nightmare'da. Ya da daha üstün bir mod gelecek. Ona büyük ihtimal boss tuvalet 5.0 getirecek. Erenimiz çıldırıyor ki. Ne oluyor lan öyle? Oğlum Titan'a 4 kişi saldırdınız lan. Ayı mısınız? Alın lan şunu. Ne oldu lan? Ne oldu? Oh yaparlar. Oh yaparlar size böyle. Ayıp lan sizin yaptığınız. Öküz.
Arkadaşlar şu an siz büyük ihtimal bizim sesimizi bile zor duyuyorsunuz. Şu an şeytanımız coşturdu arkadaşlar. Nam nam yapıyor onları. Nam nam yapıyor. Şimdi şap şap yapıyor. Şimdi şap şap yapıyor. Şap şap yapıyor şu an. Nam nam yapıyor yani. Daha 20K abone oluyoruz. Nam nam yapıyor. Arkadaşlar siz yani niye abone olmuyorsunuz? 1K abone bile olamadık. Lütfen ama bak sikerim. Bak sikerim. Ya sesi böyle geliyor muydu acaba?
Öyle şey yok zaten.
Öyle bir şey yok ya. Öyle değil.
Normalde şey
Ha, evet. Dur dur dur, dur şimdi yapamam. La bir durun. Dur kanka geçme. Dur kardeşim acı be. Acı be kanka. Kanka acı biraz. La acısana köpek. Ne acı diyoruz, acı diyoruz. Hayvan olma diyoruz. Sen daha devam ediyorsun o hayvanlığına. Köpek. Lan yavaş yavaş ayı. Of aga. 4-5 tane 100.000 canlı şeye karşı tek atıyor adam. Aga paramın yettiği ne varsa koyuyorum. Helalsiniz be, kesiyorsunuz bazılarını. Oğlum niye uyutuyorsunuz lan anında? Ayıptır, günahtır. Biz de bu kuluz kankacığım. Bokunu çıkarma sen de. Ya anne. Oğlum 50. seviyeye kadar geldim neredeyse. Ayıptır, günahtır, böyle yapmayalım ama. Kankacığım ayıptır. Hı. Normal benim için.
Ya nerede ya?
Anlık. Her zaman gelen şey.
Ay arada bir geliyor.
La bir yavaş ol. La bir dur. La bir kanka dur.
<laughs> 49. seviyede gittim. If ya. Arkadaşlar ben bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.